Bundan önce e, Balıkesir'deki bu e, üzücü olayla e, girelim isterim.
Felaket tabii, felaket.
E, ana haber bülteninde de böyle yaptık. Şimdi bu bir iş kazası mı, iş cinayeti mi?
İş cinayeti.
Temel soru bu. Burada bir iş cinayeti var.
Tabii.
Şimdi bakıyorsunuz bu on yıl önce de benzer bir patlama olmuş. Demek ki burası patlayabilen, yani işçi sağlığının ve işçi güvenliğinin, çalışma güvenliğinin yeterince alınmadığı bir fabrika. Üstelik de bu fabrikanın hisselerinden bir bölümü Çek Cumhuriyeti'ne satılmış. Çekya deniyor ya işte, Çekoslovakya bölündü, Slovakya ve e, Çek Cumhuriyeti olarak. Hala niye bölündüklerini anlamış değiller. E, yediler çünkü bunlar çok kültürlülük, çok kimliklilik vesaire diye e, vatandaşlık kavramını bile farklılıkları örten, homojenleştirici, e, yukarıdan aşağıcı, baskıcı bir kavram olarak e, bize e, sunmaya çalıştılar. Böylece insanları dinsel ve etnik kimliklerine iade ettiler. Bu gidişle eğer bu e, trend, bu eğilim devam etseydi hemşeri derneklerine kadar gidecektik galiba. Hocam sizin hemşeri derneğiniz var mı? Siz İstanbul'lusunuz gerçi, aristokratsınız ama siz gitseniz nereye gidecektiniz? Ben Divriği Kültür ve Dayanışma Derneği gibi bir yere giderim herhalde.
Benim, benim çok.
Ve oradan da Madenli Köyü Derneği.
Ee, anne anne babası tarafından Karadenizliler, anne annesi tarafından e, Midilliler, baba baba babası tarafından Rumeliler, baba annesi tarafından Arnavutlar.
Sizinki karışık hocam. Yani sizin gidecek epeyce bir yeriniz varmış hocam.
Ve <laughs> ben İstanbulluyum onun için.
Tabii. Yani bu çağımızdaki yeni gericilik diye tanımlayabileceğimiz ya da yeni orta çağın ideolojisi diye ifade edebileceğimiz postmodernizmin, postmodern anlayış, postmodern felsefenin ki gericiliktir, süzme bir gericiliktir, rafine bir gericiliktir.
Kesin. Kesin.
Üstelik solun bir bölümünün aklını da alan bir gericiliktir bu. Bu da daha vahim, işin dramatik tarafı. Bu kafayla Çekoslovakya'yı böldüler. Her neyse dönersek buraya, Çekya.
Pardon. İstanbullular çok yeri geldi. İstanbullular nereye gidersiniz dediniz de.
Evet.
Bugün birisi yolumu kesti. Ben bir kaptanım diyerek, bir gemi kaptanı, Allah aşkına hocam dedi, şu on sekiz dakikada söyle. Herkes herkes bir yere gitsin diyor. Herkes köye möye gidiyor. Ben İstanbul doğumluyum. Siz de İstanbul doğumlusunuz.
Nereye?
Biz İstanbulluların gidecek yerimiz yok. Ben evet. Tuzla'ya taşındım, orada yaşıyorum diyor.
Evet işte bir kozmopolitik tabii.
İşte tam bu, bu kaptana selam, selamlarla söyleyeyim.
Tabii selam, selamlarımızı iletelim.
Ee, sevgili Yanardağ'da sorunca nereye gideceksin diye
İşte ben e, takılırım bazen böyle, yani çok yaptığım bir şey değildir ama, tutum değildir ama Çekya Cumhuriyeti, Çekya demek böyle ağzıma hiç oturmadı böyle.
oturmuyor.
Çekya yani ne de Çekya yani.
Çekistan filan yani <laughs> gibi.
Yani böyle tuhaf bir şey. Yani Çekoslovakya oturmuş, sanayileşmiş, Avrupa'daki önemli sanayi devrimini gerçekleştirmiş Doğu toplumlarından biriydi.
E, Slav toplumları bunlar üstelik. Yani dilleri, kültürleri birbirine son derece yakın. Ama e, Avrupa Birliği ve Batılı emperyalist güçler kendi birliklerini büyütürken, ki Avrupa Birliği böyle bir şeydir zaten, bir Amerika Birleşik Devletleri modeline benzer bir modeli Avrupa'da oturtmaya çalışırlar. Sınır duvarlarını yükseltip tel örgülerini e, sürekli geliştirirken e, dünyanın periferisinin sürekli parçalanması, etnik ve dinsel kimliklerine iade edilmesini savundular. Bu mantığa göre Irak dünyanın en demokratik ülkesi olması lazım. Her etnik ve dinsel kimliğe parlamentoda bir kontenjan tanınmış durumda. Göreceksiniz Suriye'de de bunu yapacaklar.
E, Beyrut işte.
Beyrut. Ee, Suriye'de de bunu yapacaklar galiba. Şimdi firma firma el değiştirmiş bu süre içinde.
Yani Lübnan pardon. Evet.
Peki firmanın sahiplerinden biri kim? Ee, eğer e, firma sahibi bir açıklama gönderirse cevap hakkı nedeniyle buna da e, seve seve yer veririz. Ömer Faruk Kalyoncu ortaklardan biri. Bir bölümü Çekya'ya satılmış. Ömer Faruk Kalyoncu kim? E, Turkuaz Medya'nın e, en büyük hissedarı olarak görülüyor.
Biz kalyoncuları nereden tanıyoruz?
E, Cemal Kalyoncu var, Kalyon Holding olması lazım. Akrabası onlar ama aynı grup değil, onu belirtelim. Şimdi on yıl önce bir patlama yaşamış ve üç işçi ya üç ya da dört işçi yaralanmış. Allah'tan bir ölüm e, meydana gelmemiş. Ama bu kez hocam ölüleri sayamadılar. Yani cesetler parçalanmış. Önce on iki diye açıkladılar.
Öyle doğru.
Sonra yanlış saydık, on birmiş dediler. Yani cesetler parçalandığı için e, sayamadık dediler. Ben öncelikle e, ailelerine başsağlığı diliyorum. Acılarını paylaşıyorum. Burada bir yani emekçiler, işçiler, yani bir ekmek parası, çoluğunun çocuğunun rızkını çıkarmak için emeğiyle çalışan insanlar e, bunlar. E, ve her türlü güvenceden yoksun bir biçimde çalıştırılıyorlar. Üstelik de bir uluslararası sermayenin de girdiği bir sektör. Şimdi ya patlayıcı üretiliyor burada. Sonuç olarak kapsül üretiliyor. Kapsül bir bombayı, bir mermiyi e, patlatan düzenek demektir. Onun barudunu e, barudunu ateşleyen, barut <clears throat> önemli bir, yani ta Çin'den beri, antik Çin'den beri e, bütün e, birçok patlayıcıyı hareket ettiren e, bir malzemedir, bir mühimmattır. Mühimmat fabrikası burası. Kapsül ürettiği belirtiliyor ve her nedense bu kadar e, kötü bir e, çalışma koşullarına sahip. on yılda, on yıl sonra tekrar patlaması, ihmal mi var, başka bir şey mi var? Birçok gerekçeleri sürülebilir. İşte birçok neden bir araştırmayla ortaya çıkacak. Dört savcı görevlendirilmiş, Çalışma Bakanlığı müfettişlerini görevlendirmiş. Umarız iyi bir araştırma yapılır ama daha yakın tarihte hocam Hendek'te havai fişek fabrikası patlamadı mı?
Ya.
Peki Kırıkkale'de,
Ya ya.
Kırıkkale'de büyük bir pat, yani Kırıkkale Türkiye'nin savaş sanayinin, askeri sanayinin en büyük tesislerinin bulunduğu yerdir.
En büyük fabrikası, evet.
E, bulunduğu ildir. Eskiden ilçeydi, ildir. Peki orada patlamadı mı bunlar? Yani burada insanlara siz hem üç kuruş para vereceksiniz. Yani çoluğunun çocuğunun geleceğini kurmak için o insanlar, o emekçiler orada e, emeklerini, bilgilerini, bilinçlerini, alın terlerini dökerek orada çalışacaklar ama bu koşullarda çalışacaklar. Ya bu kabul edilebilir gibi değil. Ee, <clears throat> ben e, işçi ailelerine çok büyük tazminatın ödenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu tazminatın e, ödenmesinin sorumluluğunun da bizzatihi hükümette olması e, gerektiği kanaatindeyim. Kesinlikle soruşturma açılmalıdır. İşverenler hakkında soruşturma açılmalıdır. Ve e, bu patlamanın, e, bu iş cinayetinin hesabı mutlak bir biçimde sorulmalıdır. Yani biz nasıl ki depremde e, binanın yıkılmasında müteahhiti ve onun altında imzası olan mühendisleri vesaireyi sorumlu tutuyor isek eğer, bu patlamadan da oradaki işvereni, oranın patronu her kimse bu kişileri sorumlu tutmak durumundayız diye düşünüyorum. Şimdi biraz e,
Pardon, bence çok haklısınız. Bütün maden maden kazaları, bütün fabrika bu tür kazalar muhakkak muhakkak işverenin ve oradaki yapının ihmaliyle ilgilidir. Veya çalışanların ihmaliyle, o ayrı bir şey. Bakmak lazım ama iyi bakmak lazım.
kimlerin sorumlulukları varsa tabii bunun hesapları sorulmalıdır.
Tabii. Tabii.
Şimdi e, bu konuyu böyle ifade ettikten sonra ben hemen e, sizin e, başlattığınız tartışmaya dönmek istiyorum. Dün konuştuk. Bir erken seçim mümkün mü? Bence mümkün. Yani bu iktidar her şeyi yapabilir. Yani ben iki bin yirmi beşte bir seçim, hiçbir şekilde seçim olmayacaktır demiyorum. Keşke olsa. Ben olmasını istiyorum. Tam tersine e, Cumhuriyet Halk Partisi bir an önce, yani bu sizin biraz önce saydığınız gerekçeler bile benim daha önce ortaya attığım tezi çok güçlendiren, destekleyen e, veriler sunuyor. Yapılması gereken iş C H P